dört ay kadar önce sözleşmeli uzmandı. Daha sonra dört ay önce uzmanlık sınavına girerekten uzman çavuş oldu. dört ay kadar önce e, görev için Van'a gitmişti. Yakın zamanda ailesini de götürmeyi planlıyordu, nasip olmadı. En son görev yerine gitmeden önce sınavdan önce gelmişti. Yani üç ay veya dört ay önceydi. İkiz yavrusu var. Ee, daha bir, bir buçuk yaşlarında. Ee, üç yıl önce evliliği olmuştu. Askerlik görevine başladığı günden itibaren vatan uğruna kahramanca görevini e, tüm Türk genci olarak sonuna kadar yerine getirdi. Evet, nasip olursa bugün ikindi namazına mütakip e, İncesu Köyü mezarlığımıza defnedilecek. Şehidimiz dört ay kadar önce sözleşmeli uzmandı. Daha sonra dört ay önce uzmanlık sınavına girerekten uzman çavuş oldu. dört ay kadar önce e, görev için Van'a gitmişti. Orada bu, dün elin bir trafik kazası sonucunda şehit düştü. Vatanını korurken şehidimiz. Şehidimiz yakın zamanda ailesini de götürmeyi planlıyordu, nasip olmadı. En son görev yerine gitmeden önce sınavdan önce gelmişti. Yani üç ay veya dört ay önceydi. Ee, şehidimizin ikiz yavrusu var. Ee, daha bir, bir buçuk yaşlarında. Ee, üç yıl önce evliliği olmuştu şehidimizin. Şehidimiz askerlik görevine başladığı günden itibaren vatan uğruna kahramanca görevini e, tüm Türk genci olarak sonuna kadar yerine getirdi. En sonunda da elin bir trafik kazası sonucu şehit oldu. Evet, nasip olursa bugün ikindi namazına mütakip e, İncesu Köyü mezarlığımıza defnedilecek.